Kapandı. Heh, açtı. Kısa mı var?
Daha vardı biri.
Tam kafadan.
Helal.
Aa, ölüyorum. Xbox kutusu var. Geldi bu arada kısa. Sen öldün mü?
Ben öldüm ya. Adam vurdu. O seni öldürdüğüm vurdu.
Yeni klan logoları gelmiş Zula. Alsak mı?
Kayarız ya onu. Şey yaptıralım. Zula pas falan açalım.
Tek başınasın. İki kişi.
Ne var resmen?
Bir tane daha var uzun da.
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Oğlum biri geldi.
Gladio kazandı.
Ben mi yanlış duydum?
Bomba bölgelerini koru.
Bayağıdır Kar doksan sekiz oynamıyorum.
Bir el T D M girseydik daha iyiydi.
Boşver. Sen tabi Valorant'a alıştın.
Valorant'a alıştım, aim koyuyorum.
Valla indireyim de oynayalım da ben sevmiyorum çok Valorant'ı.
Ya. Savar. Savar. Konuşacağım da ses bana.
Oğlum vuramıyorum. Aa. Keşke bir T D M girseymişiz.
Bir kişi kaldı.
Helal.
Evet.
Bıçak bıçak.
Anlıyorum. Canı bir tabanca vursam. Rush'layı ver. Evet.
Zula kazandı.
Espresso niye rushlamadı ilk başta?
Bomba bölgelerini koru.
Bilmiyorum ki.
Ben A W P oynamaya devam edeyim ya.
Ben tüm silahların şeyi gitmiş ya, deseni gitmiş.
Ben oynayamıyorum. He, sende şu an yok mu?
Şu an A W P'de yok mesela.
He, sabah ben T D M girdim saat on bir gibi.
Sadece
O zaman da bende de yok.
map'te ve şeyde var. Pardon, sekizde var.
Kısa bir öldü. Aa, ağzıma sok bombayı.
Neresi öyle?
Üst, alt tünel var da. Kısa başı da var.
Ben ölümümü bekliyorum biraz. Oğlum kısa geldi. Ben tam çekildim, kısa geldi. Aa, o silah zor.
Ne lazer var mı ki?
Lazer olsa okey de. Kısa var. Çöpte. Aşağıda mid. Geldi geldi kısa. Yapma be. Önüne gelecek şimdi. Hop. Oraya inmez orada.
Bomba kuruldu.
O ne yapıyor oğlum orada?
Alır ya hadi.
İnşallah dur. Alırsa iyi olur böyle. Helal lan.
Yani.
Hmm, güzel vurdu.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Ne bak ya.
Tövbe, tövbe.
<laughs> Aha.
Bomba bölgelerini koru.
Namaz kılıp geldik yaptığı şeye bak.
Evet. Oh. Bir güzel oturdu. Gözümün önünde gitti.
Lider katili.
Çöp yok lan. Yok yok. Otopark olabilir.
Çok
Oğlum adam tünel tünel üst tünel.
Bir kişi kaldı.
Ha, öl ölmedi. Yok.
Zula kazandı.
çocuk oynuyor ya.
Hmm.
Bomba bölgelerini koru.
Taşsın takımı ya işine. <laughs>
Üç kaldılar.
Oğlum bu ne ya? Ben ne zaman <laughs> Neyse altı dakika sekiz dakikaya geçer herhalde.
Geçer geçer. Ya yedi dakikadan şey veremiyorlar. F F veremiyorlar ya.
Ya doğru. Ya bu çakal otoparkta beni vuracak ya. Bir canım var tam. Vurdu. Otopark. Otoparkta var.
Ben dört A birle mi oynayayım illa ki?
Ayar.
Racon.
Ayar evet. <clears throat> Şu deseni istiyordum da çıkmadı ya lan bir tane bile.
Hangisi ya?
Kar doksan sekizdeki var ya.
O güzel değil la.
Benim hoşuma gittiydi ya ilk geldiğinden beri.
Sanki M doksan üç da çıkarmış. O değil mi?
Hmm. O Karambit'te de var galiba.
İkisi tam
Yok yokmuş. Tünel tünel. Oynuyor bu web. Ya bir karam Karambit güzel ya. Biz niye B'ye geldiniz?
kontroller.
Yani.
Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Uzun gelsene. Uzun aşağı.
Çık çık.
Bu ne oğlum, ne bomba attınız be, yeter. Ay. Tabanca L S vurdu ya. Tünele koş istersen. Mit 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 kapıda.
Zula kazandı.
Adamlar üçe bir dayanamıyor ki.
Bomba bölgelerini koru.
Maçı kazandın.
Ya abi verme.
Yani şansın. <laughs> Eski eline sağlık.
Olmaz böyle.